Şimdi arkadaşlar, e, arazide gezerken ne kadar dikkatli olmamızın gerektiğini bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bulamıyorum diyen arkadaşlar için. Şimdi öyle bir yerde kursak var ki, kuzu kursağı denir buna. Bak, görüyorsunuz değil mi? Adeta toprağın içinde kalmış. Ama o kadar güzel ki, o kadar büyük ki, görüyorsunuz sanırım. Şöyle çevireyim. Harika. Bu sadece bir örneği. Bakın onu koparmaya bırakıyorum. Şimdi şuraya bakın. Şöyle bakıldığında hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Ama bakın, ben şimdi o sadece bir kısmını gördüğüm yerden neler çıkartacağım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah, subhanallah. Yani Rabbim o kadar güzel yaratmış ki, bilmiyorum ama rahat üç yüz gram gelir. Gördünüz mü arkadaşlar? Rabbimin mucizesi. Binlerce kere şükürler olsun. Dikkat her şeyden önemli.